Tekneyi sizin kullandığınıza dair görgü tanıklarının ifadeleri var. Hakkınızda ağır ihmal ve hatta kasıt iddiaları var. Teknede ve çarptığınız yerde ağır hasarlar var. Denizcilik kanunu ve mevzuat hükümlerine aykırı davrandığınıza dair yüksek ihtimaller var. Tekne sahibinin hasarının tazmini için hakkınızda verdiği şikayet dilekçesi var. Var oğlu var. Ne diyeceksiniz?
Olay kazaydı memur bey.
Tazminat meselesi?
Bilemiyorum, teknenin sigortası var. Sigorta böyle günler için değil mi?
Sigorta şirketinin temsilcisi sıfatıyla itiraz ediyorum komiser bey. Şirketimizin uzmanlarının yaptığı ilk incelemeye göre teknenin motorunda, dümeninde bir arıza tespit edilememiştir. Bu da olayın tamamen kaptanın hatası olduğunu göstermektedir. Ali Bey'in tekneyi limandan mürettebatsız ve keyfi bir şekilde hareket ettirdiği şahit ifadeleriyle sabittir. Bu durumda olayın kaza olma ihtimalinden çok teamüden vuku bulduğu ihtimali kuvvetlidir. Hal böyle olunca sigorta kontratına göre şirketimin herhangi bir meblağ ödemesi söz konusu olamaz.
Evet. Bu vaziyette zararımın Ali Bey tarafından karşılanmasını istemek hakkımdır komiser bey.
Vallahi bende para yok. Paralar bitti. Yok.
Olay sırasında siz de teknede miydiniz Cemile Hanım?
Cemile Hanım. Komiser bey olay sırasında teknede olup olmadığınızı soruyor.
Teknedeydim. Ama aşağıdaydım ben. Sonra çıktım annenin yanına. Sonra oldu işte bir şeyler, bilmiyorum.
Diğer kadın da geldi komiserim.
Gelsin.
Beni neden çağırdın siz?
Adınız Caroline... Caroline Akarsu mu?
Evet.
Cemile Hanım'ı ve Ali Bey'i tanıyor musunuz?
Evet.
Olay sırasında siz de oradaymışsınız. Bu bir kaza mı yoksa Ali Bey'in bir planı mı bu?
Komiser bey bakın ben...
Siz susun Ali Bey. Size sormadım. Evet Caroline Hanım, bu bir kaza mıydı yoksa önceden planlanmış bir şey miydi?
Ben emin değil. İlk başta Ali biraz kızgındı. Sonra gitti. Sonra ben ve Cemile Ali'nin yanına gittik. Ali kızgındı çok. Ben bilmiyorum. Belki öyle, belki böyle. Kim bilecek? Her şey Ali'nin kafasının içinde.
Cemile Hanım'ın ve sizin hastanede verdiğiniz ilk ifadeler de burada. Aşağı yukarı aynı şeyler. Durum karışık. Benim çok yapacak bir şeyim yok. Dosyayı tekamül ettikten sonra savcılığa sevk edeceğim. Bir hal çaresine onlar bakarlar. Ama Ali Bey, size bir tavsiyem var. Karşı tarafla anlaşma yoluna gidin bence. Vaziyetiniz pek parlak gözükmüyor. Durumu en az hasarla atlatmanın yoluna bakın bence.
Bakayım. Tamam bakayım da. Paralar Karolin'de.
Karolin Hanım, Ali Bey siz yardımcı olamaz mısınız?
Bu olanla benimle ilgisi yok. Ben tekne sattı çünkü.
Kocanız parayı ödeyebilecek durum olmadığını söylüyor. Ya bunu söylemek bana düşmez ama yardım edemez misiniz? Yani neticede teknenin satışından elde edilen para siz de kullanmış da olabilirsiniz.
Ben parayı harcamadım. Fakat ben diyor size, beni ilgilenemez bunda.
Ama kocanız hapse girebilir.
Tekne çarptı kıyıda, o zaman ben ölebilirim. Yok, beni ilgilendirmez. Hem ben terk etti Ali'ye. Evden ayrıldım ben. Ben boşanacak dedim.
Bu durumda hakkınızdaki dosyayı savcılığa sevk etmekten başka yapacak bir şey yok. Ali Bey nezarete alalım. Diğerlerinin de beklemesine gerek yok.
Ben bir şey söylemek istiyor Ali'ye.
Buyurun söyleyin.
Ben düşündüm şimdi. Aslında bütün zarar için para ödeyebilirim Ali. Seni kurtarabilirim. Ama evet, bir şartım var.
Bir şartım var. Sen şartsız bir iş yapmazsın zaten. Neymiş o?
Evi bana satacaksın sen.
Oturduğumuz ev.
Evet. O evi bana satacaksın. Böylece benim evim olacak, senin de paran.
Hı hı.
O zaman bütün zarar ödersin sen Ali.
Ne diyorsunuz Ali Bey?
Beni nezarete atın.
Sen benim ayağıma gelecek Ali. Ben bekleyecek. Sen benim ayağıma gelecek Ali. Ben bekleyecek.
Çıkabiliriz Cemile Hanım.
Ben biliyorsun bana gelecek.
Sakin olun.
Biliyorsun bana gelecek. Benim ayağıma geleceksin. Sen geleceksin. Ben biliyorum. Ben eminim. Ben eminim. Sen bana gelecek.